Selamlar, bugün birlikte 1.2 Yama notlarını inceleyeceğiz. Daha önceden okudum. Hızlı bir şekilde buraları geçiyorum. İlk olarak unutmadan sanırım 7 Temmuz'a kadar özel gökkuşağı poro muhafızı ve aynı gökkuşağı simgesini ücretsiz bir şekilde mağazalardan alabileceksiniz. 7 Temmuz'dan sonra <clears throat> 7 Temmuz'dan sonra ne olacağını bilmiyorum. Paralı da olabilir ya da kapalı da olabilir. Henüz bilmiyorum. Ondan sonra oyunun dengelemesi açısından her iki haftada bir yeni yama gelecek. Evet. Değişiklikleri yaklaşık 24 saat sonra göreceksiniz diyor burada. Sonra gelecek değişikliklerle ilgili ne geleceğini merak ediyorsanız eğer ve bunun bir videosu çıkacakmış Legends of Runeterra ekip tarafından. Bu da 29 Mayıs saat akşam 8'de. Evet, geri bildirimleriniz için vesaire teşekkürler. Daha bir meta oluşturmak için kartları 2 ayda bir dengelemeye devam edeceğiz. Daha adil bir oyun içi geçirmemizi istiyor vesaire vesaire. Evet, kart güncellemelerimiz var. Burada Vladimir'den başlayalım. Vladimir saldırı yeteneği değişiyor. Öncelikle saldıran her dost birim için o birime bir hasar ve rakibin Nexus'una bir hasar veriyordu. Bu ne demek? Saldıran her dost birim için çok fazla Vlad görmüyorduk. O yüzden yani küçük bir buff almış. Yine herkes bir hasar vurmaya devam edecek. Aynı zamanda da Nexus'a vurduğu bir hasar sömürü hasarı olacak. Yani Vlad Q'sunu Nexus'lar arasında görmüş olacağız. Rakibin Nexus'undan bir can emeceğiz diyebiliriz. Karma'nın bedeli burada arttırılmış. Bunun nedeni Karma Lux yapılmasıydı sanırım. Bu Karma Lux destesi vardı. Eğer daha önceden oynadıysanız biliyorsunuzdur. Lux 6 mana Şu an çok hatırlayamadım aslında. Evet. Ama böyle Karma, Lux ve bir tane de bariyer kartı gibi bir şey olabilir. Böyle ard arda bir kombosu vardı. 5 manaya Karma, 6 manaya Lux, 7 manaya da bir tane kart. Bu sayede bu olmayacak hale gelecek. Yani zaten Karma güçlü bir kart. Kart konusunda bayağı bir esneklik sağlıyor. Oyunda da bayağı öne geçiriyoruz bizleri. O yüzden bu bir yani nerf sayılmaz. Dengeleme diyebiliriz bunun için. Aynı zamanda da artık her levelde peş peşe 5, 6, 7 diye kart kullanamayacak hale geleceğiz. Onun yerine 6, 6, 7'lik bir combo olacak. Yani çok daha geç başlayacak. Artık tavsiye şey olmaz. Evet, level atlamış Karma için de aynı dengeleme geçerli. Shen artık kullanılmaya başlayabilir tekrar. Çünkü gücü 2'den 3'e çıkartılmış. Bence de azdı. Yani böyle bir kart için. Şöyle, Shen'in vuracağı hasar hep göz yumulabiliyordu. Yani o yüzden verdiği bariyer çok da önemli değildi. Bu gerekli. O yüzden buna da buff değil dengeleme diyebiliriz. Ama buff sayılır. Tekrar meta'ya girmesini sağlar mı? Zannetmiyorum. Evet, bunun canı, Vi'ın canı yani. <laughs> Vay arkadaşımızın canı 5'ten 4'e mi inmiş? Evet, bu yani zaten her türlü kartı diye düşünüyorum. O yüzden bunlar gerçekten gereklilerdi. O yüzden çok bir yorum yapacak hale gelmiyor diyecektim ki işte bu. Hecarim'in gücü 4'ten 5'e çıkarılmış. Hecarim zaten acayip bir, nasıl desem, böyle toksit bir karttı. Yani iki tane hayaleti alıyorsunuz. Oyun başında kullanıyorsunuz hayalet kartların hepsini. Sonra Hecarim level atlıyor ve yok ediyor. Yani herhangi bir kaçarınız yok çünkü savunursanız olan sizin kartlarınız oluyor. Rakip zaten durmadan bir turluk böyle geçici kartlar kullanıp duruyor. Acayip toksit. Yani bunun karşısında yine gölge adalardan mızrak vesaire kullanmanız gerekiyordu. Yani onun dışında Freljord'un bu yüksek canlı karakterleri falan önünde durabilir Hecarim'in. Onun dışında çok zor yani. Ama ona rağmen buff gelmiş. Ben kesinlikle meta'ya gireceğini düşünüyorum. Ama ben oynamayı sevmiyorum Hecarim'i.
Evet, hiç hoş değil gerçekten. Ha evet. Burada ak saçlı kolcu. Bunun gücü 4 iken 3'e indi. Evet. Ya bu 4'e birlik aynı zamanda Porska'yı da nerf yedi. O da önemli. Yani bu kart iki kere nerf yemiş oldu aslında. Yani hem bu kart yedi hem de bu ölünce bizim çağırdığımız kart nerf yedi. Onun da gücü azaltıldı diyebiliyorum. Oraya da geleceğiz zaten, birazdan bakarız. O yüzden zaten Demacia ve öncü şeyleri, kartları, desteleri birazcık darbe aldı diyebiliriz. Evet, bu bir buff. Bunu tekrar kullanılabilir Demacia için. Ama çok da meta'ya sokacak bir şey değil. Evet, bu dediğim Sadık Porska'yı da gidiyor. Bunun bedeli bir artmış. Yine dengelemeler. Lejyon İhtiyat Birliği'nin canı biraz almış. Evet, bu tür dengelemeler işte gerçekten lazım çünkü çok fazla Noxus ve Demacia vardı. Mobiliste de görüyorsunuzdur eğer bakıyorsanız. Yani kazanma oranı eğer Noxus ve Demacia oynuyorsanız %55'in üstündeydi durmadan. Diğerleri de böyle ayakta kalmaya çalışıyordu bunlar yüzünden. Artık diğer bölgelerde oynanmaya başlayacaktır bu sayede. Bunun gücü arttırılmış. Zaten 3 manalık. O yüzden sıkıntı yok. Bedeli çıkmış. Evet, kart çekmek gerçekten güçlü bir olay. O yüzden bedeli artması lazımdı diye düşünüyorum. Acemi infilakçı. Yani buna da şöyle bir olanak tanınmış. Mesela karşınızda eğer gölge adalar varsa Hortlan Pençesi sayesinde direkt 3 canlı ölebiliyor. 4 can biraz yani bir büyüyle önlenemez bir karttı eskiden. Şimdi bir büyüyle engellenebilir. Yani kendisi zaten 2 büyülük, anca bu kadar oluyormuş gibi diyebilirim yani. Tam bir şey diyemeyeceğim ama. Evet, bu da mesela Kalista gibi Kalista desteleri ki Kalista çok güçlü. Ben <laughs> yani yeni başladım dediğim gibi. Aslında oyun çıktığından beri oynuyorum. Beta sürümünden beri. Ama işte parça parça oynuyorum. O yüzden bir de dereceli girmiyordum vesaire. Hep keşif gezisi falan yapıyordum. Ah, neyse.
Bu kart Kalista destelerimin vazgeçilmez kartı ve illa oyun yani geç safhasına kadar birkaç kere geliyor. O yüzden Kalista kesin level atlıyor. Evet, Kalista saldırı sırasında da ölmüyorsa ben de yanına bir tane can çalma birim alınca garanti kazanıyordum. Bu gerçekten önemli. Mesela eğer bunu kullanacaksanız early'de Kalista'yı early'de level atlatmak istiyorsanız bedeli 5 olması gerekmiyor. Çünkü level atlamada büyüler 1, 2, 3 diye toplam 6 şey birikiyor. Yani eğer 3 tur hiç oyun oynamazsanız, hiç kart oynamazsanız bunu oynayabiliyorsunuz. Diğer türlü bir tane kart oynayıp rakibin hasarını minimuma indirebiliyordunuz. Mesela burada o kartın ismine bir daha bakayım. Adam bunu basıyor mesela. Siz bunu birebirlik birlikle birebirlik bir kartla engelleyebiliyordunuz. Şimdi hem 3 hasar yememiş oluyorsun, hem de üstüne 6'ya 3'lük bir şey basmış oluyorsun bunu. O yüzden yani eğer bunu basacaksan ya oyunun biraz ilerlemesi lazımdı ya da riske girecektin. Bu tür şeyler. O yüzden bu kartın bedelinin artması kesinlikle doğru olmuş. Yani birçok oyunu bu kart sayesinde kazandım desem birazcık abartmış olmam. Bunun canı 2 olmuş. Yani 4 büyü verdiğin bir şeye gidip de yani 5'e 1'lik bir şeye 4 şey harcamazsın sonuçta. Bence gene az, gene bir şey daha verilmeli diye düşünüyorum. Evet. Buna da bir buff gelmiş ama çok etkilemez. Çünkü Robot muydu İngilizcesi? Bir tane robot var böyle Zaun'un. O da hiç kullanılmıyor. Büyük ihtimal bu da kullanılmamaya devam edecek. Bu da kullanılmayacak olan başka bir kart diye düşünüyorum. Aynısının daha iyisi Ionia'da var çünkü. Evet, gözlem listesine geliyoruz. Direnen Ruh kartı, çalıntı vallar ve kart çalma. Bir de yükselen dalgalarda Nexus hasarı. Bu neymiş? Ha, evet, bu Nexus'a bir hasar vurma olayı ve bunun yağmayla olan etkisi biraz farklı yani güçlü desteler ortaya çıkarttığını düşünüyorlarmış. O yüzden bir sonraki yamada bunların değişebileceğini söylüyorlar. Çalıntı <clears throat> Çalıntı mallar ve kart çalma için de yani rakipten kart çalmak çok güçlü bir olay. Çünkü herkes iki tane bölge kullanıyor. Siz bunun sayısını arttırmış oluyorsunuz. O yüzden bayağı bir sıkıntı oluyor. Çünkü sizin iki bölge seçmeniz demek kalan bölgelerden fedakarlık yaptığınız anlamına geliyor. Bu kart o özelliği ortadan kaldırıyor. O yüzden çok güçlü. Yine bunu da gözlem altında tutacaklarından bahsediyorlar. Bu direnen ruh hangi kart onu bilmiyorum. Ama sadece bir iki sayı değiştirerek temelindeki sorunları gidermek yerine kartı tercih edilemez hale getirebiliriz diyorlar. Yani kaldırabilirlermiş. Bir de Karma Ezreal'la ilgili şu anki yamayı yaptık. Bir sonraki yamada bakalım gidişata göre bunu da değiştireceğiz diyorlar. Kart metinleri daha anlaşılır hale gelmiş. Burada yani sayfaya giderseniz ayrıntılı bir şekilde hangi kartlar olduğunda bakabilirsiniz. Evet, dediğim gibi 7 Temmuz'a kadar bunlar. En sağdaki oyun içi görüntüsü, herhangi bir şey değil. Yine arcade masası da geldi. Onu da alabilirsiniz. O da 190 ya da 170'ti. Lora'ya satılıyormuş. Evet, bu da tahtası. 4 yeni ifade geliyor. İfadeler gayet iyi. Herkes kendi destesine göre ifadeyle girebilecek artık. Draven, Ezreal'ın, Elison ve Teemo'nun yeni ifadeleri. Bir tane kart sırtımız var. Sonra keşif gezisi deste temaları. Bir sürü geliyor, bir sürü de kaldırılıyor. Yani keşif gezisine gerçekten düzenleme lazım. Şöyle bir şey var. Ben de son bu final maçımı yapacağım keşif gezisinde. Eğer izlemediyseniz onları da izlemenizi tavsiye ederim. 1.1 yamasına göre dizmiştim. 1.2 yamasına geçtik. Ve burada kaldırılan bazı kartlar var orada. Bakalım ne olacak? O kartlar yerine yenisini mi seçeceğiz yoksa bizim serimiz iptal mi olacak? Göreceğiz. Evet. Yeni dil desteği gelmiş.
Bir de sıra rakipteyken artık kahinin gözünü kullanmayı devre dışı bırakmışlar. Küçük bir hata oluşmuş. Bir sonraki 1.3 yamasına tekrar aktif olacakmış. Onu söylüyorlar. Sonra birkaç tane hata giderilmiş. Gerekenden az XP alma hataları. Ondan sonra mesela sunucu kaynaklı hatalar vardı. Mesela ikimiz de aynı anda kopuyoruz. Tek başına kopma değil. Bunlar eğer olursa iki tarafta şey kaybetmiyor lig puanı. Artık metin düzeltilmesi var sanırım. Vay'da bir bug varmış. Bundan haberim yok. Aban hasarı artık katlanarak hesaplanmıyor diyor. Güzel. Ha evet ya, Elise, Swain ve Vlad'ın level up'ları doğru şekilde artık çalışıyormuş. Efektleri. Bu önemliydi. Bu da gelmesi güzel. Tamamdır. Bu videoluk da bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda 1.2'nin yeni meta videosu olabilir. Güzel bir deste dizmeye çalıştım. League of Legends Türkiye'yi de, pardon, Legends of Runeterra Türkiye'yi de takip etmeyi unutmayın Twitter'dan. Güzel bir gönderi paylaştı. Oradan aklıma geldi aslında deste fikri. Videoyu beğendiyseniz ve böyle videoların devamını gelmesini istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.